Aslında genellikle kliplerdeki bu sahneler yönetmenin veya sanat ekibinin tercihi doğrultusunda şekillenir. O yüzden bu iddia bana çok saçma gelmişti. Yıl iki bin yirmi dördü gösterdiğinde B T S üyeleri askere gitmiş ve bir sessizlik süreci başlamıştı. Ama işte tam bu sırada yeni bir gelişme gündeme bomba gibi düştü. Jungkook askerlik izninde aespa konserine gitmişti. Jungkook'un bu konserde oturduğu koltuklar ise davetli bölümüne aitti. Yani Jungkook bu konsere bir davet üzerine katılmıştı. Bundan sonra söylentiler hızlıca büyümeye başladı. İkilinin çantalarına benzer peluş oyuncaklar taktıkları, aynı renk oje sürdükleri, benzer kulaklıklar kullandıkları, aynı telefon kapları, aynı kıyafetler. Bu söylentiler resmen sosyal medyayı sallamaya başladı. Ama bu iddiaların çoğu zaten çürütüldü. Videonun ilerisinde size tek tek nasıl çürütüldüklerini de anlatacağım. Aslında şu anda Winter ve Jungkook'un bu kadar gündem olmasının tek bir nedeni var. İşte bu dövmeler. Her şey Are You Sure programının ikinci sezonunun yayınlanmasıyla başladı. Programın ikinci bölümünün yaklaşık on beşinci dakikasında yer alan bir sahnede bazı hayranlar Jungkook'un kolunda yeni bir dövme fark etti. Bu dövme Winter'ın kolundaki küçük köpek dövmelerinin neredeyse aynısıydı. İşte tam bu noktadan sonra ipler tamamen koptu ve geçmişteki tüm iddialar, fark edilmeyen detaylar ve ikili hakkında her şey tekrar gündem olmaya başladı.